Merhabalar arkadaşlar.
Bugün ne çekeceğiz kızım?
Survivor!
Evet arkadaşlar, bugün Zehra ile beraber Survivor çekeceğiz. Çok güzel olacak. Hemen nasıl olacağını parkurumuzu anlatacağım size. Burada parçaları eksik olan toplamda 1, 2, 3, 4, 5 parçamız var. Zehra oradan başlayacak. Koşarak gelip puzzle takacak. Ve daha sonrasında gelip köprüden geçecek. Köprüden geçtikten sonra arkadaşlar masanın etrafından dolanacak ve 1, 2 dubayı elleriyle düşürdükten sonra gelecek. 1, 2, 3, 4 tane. Bu dubaların arasından sağ, sol, sağ, sol yapa yapa geçip gelecek buraya, halkaları alacak ve daha sonrasında çizginin, Legoların yani çizginin arkasından atışını yapacak. 5 tane halkası var. 5 halkada kaç atacak? Ona göre başlayacağız arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Mısın Zehra?
Evet.
Düdüğü çalacağım. 3'ten geriye saracağım. Düdüğü duyduğun zaman başlayacaksın. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, Zehra geldi. Puzzle'larını takmaya başlayacak. Puzzle'ların önce parçasını bulacak.
Arkadaşlar.
Evet, Zehra puzzle'ın bir tane parçasını tamamladı. Geriye kaldı toplam 4 parça. 4 parçadan sonra Zehra köprüden geçecek arkadaşlar. Şu an ikinci puzzle'ın eksik parçasını takıyor. İkinciyi takacak. Yarışma hızla devam ediyor. Zehra bir yerden de bozuyor arkadaşlar. Ve düzeltti bozduğu yeri. Şimdi ikinci puzzle'ın parçasını taktı. Üçüncüyü alıyor. Üçüncüyü aldı ve zaman kaybediyor Zehra şu an. Evet, yarışmayı tamamlayabilecek mi? Evet arkadaşlar. Devam ediyor. Üçüncü parçayı taktı. Şimdi dördüncü parçayı aldı. Dördüncü parçayı da taktı. Takamadı. Takmak üzere ve taktı. Son parçaya geçiyor Zehra arkadaşlar. Son parçayı taktıktan sonra köprüden geçip oyununa devam edecek parkuruna. Evet arkadaşlar, Zehra son parçayı taktı ve şu an köprünün altından geçiyor. Geçti arkadaşlar. Masanın etrafından dolaşacak şimdi. Evet, koşuyor Zehra. Masanın etrafından koşacak. Evet. Geldi. Evet, koşuyor arkadaşlar. Koştu. Survivor'da çok iyi bir yarışmacı. Şimdi dubaları mı düşürecek? Evet arkadaşlar. 1, 2. Şimdi aralardan geçecek Zehra. Evet arkadaşlar, çok güzel ilerliyor. Zehra şimdi halkalara doğru gidiyor. Halkaları aldı. Şimdi halkaları atacak. Zehra halkaları atıyor. Çok güzel. 1'de 1 yaptı. Şimdi ikinciyi atıyor. 2'de 2 yaptı. Zehra çok iyi atıyor arkadaşlar. Zehra atıyor. Üçüncüyü atamadı. Zehra dördüncü halkasını aldı. Dördüncü halkaya attı. Evet arkadaşlar. Zehra son halkasını atıyor ve atamadı. Şimdi ikisini alıp tekrar atacak.
Zehra devam ediyor arkadaşlar. Onlar kalacak. Evet, çevirdi. Akıllılık yaptı Zehra. Evet arkadaşlar, Zehra atacak. Zehra attı, kaçırdı. Zehra diğer halkaya atıyor. Yine atamadı. Tekrar alacak. Atana kadar atması lazım. Çünkü yarışmanın kuralı böyle. Yoksa kazanamaz. Zehra yine atamadı. Bir attığı halkaya bir daha atma şansı var. Ve dördüncüyü de attı arkadaşlar. Şimdi son halkada sıra. Son halkaya atıyor. Son halkaya atamadı arkadaşlar. Tekrar alacak halkayı. Ve tekrardan çeviriyor. Evet, Zehra. Zehra son halkaya atmaya çalışıyor. Yine atamadı arkadaşlar. Bir daha alıyor halkasını. Son halkaya atıyor. Yine atamadı arkadaşlar. Son halkaya atıyor. Bakalım atabilecek mi? Yine atamadı arkadaşlar. Zehra'ya sanki nazar değdi. Bir daha atacak. Ve Zehra kazandı. Zehra kazandı. Survivor'da neler hissediyorsun?
Güzel.
Oynamaya devam edecek misin?
Evet.
O zaman ne diyoruz?
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Survivor.
Survivor.